Herkese merhabalar. Uzunca bir aradan sonra yeniden kanalımdayım, kanalımızdayım. Tekrar Yunanca videolar çekmeye karar verdim. Bütün güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepsi için tek tek. Yorum yazamadığım bir sürü yorum var ama kendimce sebeplerim vardı. Video çekemiyordum, çalışıyordum vesaire. Ama şimdi artık kaldığımız yerden devam edebiliriz ve umarım bu kez kesintisiz bir şekilde ilerleriz diye umut ediyorum. Bundan sonrası için yine yorumları dikkate alarak ilerlemeye devam edeceğim. Bu doğrultuda bir şey dikkatimi çekti. İki tane yorumda gördüm yanılmıyorsam. Hocam karışık anlatıyorsunuz, böyle anlaşılması biraz zor oluyor diyenler olmuş. Hak verdiğim noktalar var. Çünkü ben istedim ki kolay kısımları önce vereyim. Konuların konu başlıklarını göze almadan bir parça oradan bir parça buradan. Bu şekilde Yunanca'ya ısınarak ilerleyelim. Sonuçta ilerledikçe videolarda bu konular kapanacaktı. Yine bu şekilde kırk ikinci videoda bıraktım en son. Oradan devam eden seri bu şekilde olacak. Oynatma listesinde var olacak. Oradan takip edilebilir. Onun dışında araya toparlayıcı videolarda, bugünkü yapacağımız video gibi, çalışma gibi videolarda koyacağım. Ve bu şekilde istiyorum ki iki kesime de, hani düzenli olarak ilerlemek isteyenlerle benim sevdiğim tarzda karışık olarak ilerlemek isteyenler de bu videodan memnun kalsın, bu serilerden memnun kalsın istiyorum. Şimdi bildiğimiz, aşina olduğumuz artık bir konu var. Biraz tekrar gibi olacak ama alıştırma da yapacağız bunun üzerine. Konumuz ne? Nötr isimler. Nötr isimlerin artikeli, bir deme şekli ve çoğullarına bakacağız. Çoğullar üzerine alıştırma yapacağız. Bunun için hazırladığım on beş örnek var. Önce genel bir hatırlayalım. Ne vardı? Nötrün artikeli to idi. Burada görünen to, İngilizce'deki the gibi düşünebiliriz. Ena da yine bir demek için kullandığımız sözcüğümüz. En klasik örneklerimize bakalım. Vivlio. Vivlio kitap demekti. To vivlio kitap demek, belirli bir kitap. Bir kitap demek istediğimde ena vivlio diyorum. Aynı şekilde to spiti, ev, bir ev demek istediğimde ena spiti. To psema yalan, ena psema bir yalan. Bu şekilde bunu hatırlamış olduk. Şimdi bunların nasıl çoğul yapıldığına değinelim. Tek tek inceleyerek, bol örnek yaparak videomuza devam edelim.
Şimdi omikronla biten isimlerimizi çoğul yapmayı öğrenelim. Zaten biliyoruz ama bir tekrar edelim. Ve örneklerimize bakalım. To banyo. Banyo demek zaten aynı. Çoğulunda artikelim ta oluyordu. Sonundaki omikronda alfa oluyordu. Ta banya. İkinci örneğimize bakalım. To aeroplano. To aeroplano uçak demek. Çoğulu ta aeroplana. Uçaklar. To telefono. Telefon. Ta telefona. Telefonlar. To milo elma. Ta mila elmalar. To nosokomio. Ta nosokomia. Hastane, hastaneler demiş olduk. Şimdi yota ile biten isimlerimize bakıyoruz. Nötr isimlerimize bakıyoruz. Omikronla bitebiliyordu nötr isimlerimiz. Yota ile ya da ma ile. Ona da birazdan değineceğiz. Bu grubumuzda hiçbir sesli düşmüyor. Sadece sonuna alfa ekliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Tomolivi kurşun kalem, ta molivia kurşun kalemler. To agori erkek çocuk, ta agoria erkek çocuklar. To portofoli cüzdan, ta portofolya cüzdanlar. To psomi, ta psomia. Burada dikkatimizi çeken bir şey var. Eğer yota ile biten nötr kelimelerimizde vurgu sondaysa alfayı eklediğim zaman yine vurgu alfanın üzerine kayıyor. En sona doğru gidiyor. Bir örnek daha bakalım böyle. To pedi, ta pedia. Yani vurgum alfanın üzerinde. Bir tane sona doğru kaymış oluyor. Şimdi ma ile bitenlere bakacağız. Şimdi ma ile mi alfa ile biten kelimelerimize bakıyoruz. Bunun özelliğine normalde şunu öğrendik. Alfa ile biterse bir isim dişil isimdir dedik. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey sadece sondaki harf değil, bir öncekini de inceliyorum. Eğer mi varsa, yani m sesimiz varsa, ma ise bu da nötr grubuna giriyor ve çoğulu biraz daha değişik oluyor. Bunu inceleyelim. To homa toprak, ta homata topraklar.
To problema problem, ta provlimata problemler. Burada bir şey dikkatimizi çekti. Normalde vurgu omikronun üzerindeydi. Ama çoğuluna geldiğimde itanın üzerinde olduğunu gördüm. Bunun sebebi de şu. Yunanca'da, Yunan dilinde vurgu son üç hecede bulunabiliyor. Ya burada olacak, ya burada ya da burada. Biz buna hece eklediğimiz için bu sondan dördüncüde de olamayacağı için bir sonrakine vurgumuz kayıyor. Bu şekilde prolimata olarak değişiyor. Aynısı burada da karşımıza çıkacak. Birazdan geliyoruz. To soma vücut, ta somata vücutlar. To programa program, ta programata programlar demiş olduk. To chroma renk, ta chromata renkler dedik. Bu şekilde üç tip nötr ismi de gördük ve çoğulunu tekrar etmiş olduk. Bir sürü örnek yaptığımıza inanıyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım bu dönüş videosuyla birlikte sonraki videoları da hızlı bir şekilde ilerleme kaydederiz diye düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.